Merhabalar dostlar, arkadaşlar haber öğleleyin geldi. Hisse resmen zıpladı, tavana vurdu hatta arkadaşlar. Ama tabii günün sonunda %6'ya yakın değerde kapattı. Onu da söylemekte fayda var ama hisse güzel. Şimdi grafiğe biraz sonra geleceğiz. Bakalım ne diyor? 22 Temmuz 2025 13.42'de gelmiş. Öğleleyin saat 1 gibi arkadaşlar. Erciyes Çelik Boru Sanayi AŞ olarak karşımıza çıkıyor. Özet bilgi yeni iş ilişkisi. Hemen haberin ayrıntısına bakalım. Şirketin prestiji, cirosu ve karına olumlu katkısının olması beklenmektedir. Ne diyor? Şirketimiz İtalya Kamu Gaz İdaresi tarafından açılan ve Avrupa Enerji Dönüşüm Hedefleri kapsamında stratejik öneme sahip olan 23,5 kilometrelik hidrojen borusu imalat ve tedarik ihalesini kazanmıştır. Proje İtalya'da Milano'yu da kapsayan Lombardiya bölgesindedir diyor. Şirketimiz daha önce de hidrojen karıştırılarak kullanılan doğal gaz boru üretilmiş olup şimdi de söz konusu proje kapsamında Türkiye'de ilk defa, Avrupa'da dördüncü olarak ve bilindiği kadarıyla dünyada ilk 5 şirketten birisi olarak %100 hidrojen taşıma kapasiteli boruların üretimini gerçekleştirecektir. Avrupa Birliği'nin enerji dönüşüm politikalarıyla uyumlu olarak planlanan bu proje hidrojen altyapısının gelişmesine yönelik önemli bir adımdır diyor. Üretilecek borular hidrojen gazının iletimine uygun özelliklerde ve ilgili Avrupa normlarına uygun şekilde imal edilecektir. İhale kapsamındaki üretim faaliyetlerine 2025 yılı içerisinde başlanması ve teslimatların kademeli olarak gerçekleşmesi planlanmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar hisseye baktığımız zaman dip bölgesini gördüğümüz kadarıyla 6. ayın ortasında görmüş gibi gözüküyor. Düşeni de kırmış mı bakalım hep beraber grafiksel olarak da nedir ne değildir diye bakalım arkadaşlar. En azından şu kısası için bakalım. Bugün evet denemeye çalışmış arkadaşlar ama düşeni daha kıramamış. En azından buradaki son ne zamandan itibaren 2024'ün 12. ayın başından itibaren düşüş trendindeki arkadaşlar düşeni kıramamış gibi gözüküyor. Hacim güzel. Eğer hacim 3-5 gün daha böyle devam ederse büyük ihtimalle ilk zirvemiz arkadaşlar, daha sonra direncimiz 98.49, arkasından da 112 görme ihtimalimiz var. Aşağıda destek olacak da karşımıza 74.84 önemli. Burayı çok dikkat edin. Bakın ve 62.80 62.61 de arkadaşlar köprüden önceki son çıkış olarak aklımızda bulunsun. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.